Merhaba, programa hoş geldiniz. Salih Müslim merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar, saygılar.
Evet, bugün Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan Irak'taydı ve bu çok merak edilen, beklenen bir geziydi esasında. Daha çok 20 tane anlaşma yapacaklarını ticariye dönüştüğü gözüküyor. Ama bundan önce tabii askeriyenin bir planı var. O da nedir? Süpürme harekatı. Bu sefer ilginç, temizlik harekatı yerine ya da başka isimler, işte kepçe, kelepçe bilmem ne falan filan isimler yerine süpürme harekatı diye başlatacaklarını söylediler. Buradan neyi anlıyorsunuz siz?
Vallahi <clears throat> tabii bu ortak basın toplantısında bir şeye getirilmedi, dile getirilmedi ne yapacaklarını. Yalnız işte söylediler işte 24 tane anlaşma imzaladık. Yani beraber şey yapacağız. Yani en fazla bu ekonomik şeye vurdular, vurgu yaptılar. Ve bu şey meselesi bu yani bu petrol meselesi, su meselesi, işte ortak <clears throat> su meselesi, ortak komisyon kurmuşlar.
Su meselesi.
Bu artık komisyonların neler yapacağını bilmiyorum. Tabii en stratejik anlaşma dedikleri bu yol meselesi. Yani bu işte şey yolu, kalkınma yolu mu artık ne diyorlarsa bunu imzaladılar. İşte bu hem yine bir Arap Emirliklerin şeyi vardı, temsilcisi, bir de Katar'ın temsilcisi vardı. Beraber imzaladıklarını söylediler. Artık bunu nereye götüreceklerini bilmiyorum. Yani genel çerçevesi böyleydi. Güvenlik meselesi veyahut da süpürme, süpürme falan diye bir şeyden bahsetmediler. Sanırım onu artık şimdi Erdoğan Erbil'e varmıştır herhalde. Erbil'de artık onu konuşacaklar diye düşünüyorum.
Evet, Erbil'de Barzani ile konuşacak gibi gözüküyor. Peki şimdi hükümetten şunu istiyor Erdoğan. PKK'nın yasaklı örgüt olması yerine terör örgütü diye adlandırılmasını, meclisten bunu geçmesini istiyor. Meclisten böyle bir şey geçme olasılığı var mı? Yoksa Irak hükümeti kendi açısından ihtiyatlı davranıp da böyle bir şeyi meclisten çıkartmayabilir mi?
Sanırım böyle geçilmesi zordur. Yani çünkü zaten bir sürü Irak'ın kendisi bir sürü örgütleri vardı. Bu dışarı örgütleri bilmem şunlar bunlar. Böyle herkese kalkıp da durup durduğu yerde kalkıp bir terörizmle suçlamak sanırım pek yanaşmaz. Ayrıca bir de yani PKK meselesine gelince Irak halkı nezdinde çok sempatisi vardır biliyorsunuz. Geçen senelerde bu Kerkük'te savaştıkları bulunmuş Şengal'de, burada birçok yerlerde bunun beraber yani bu Irak'ın kendisi bunu kabul etti o zaman işte PKK bizim yanımızda durmuştu. Onlar vazgeçilmez bir ortaklık falan filan. Böyle şeylerden bahsetti bu DAEŞ'le savaşın sırasında. Şimdi kalkıp da onların tersini söylemez. Ayrıca bir de yani Kürdistan bölgesinde yani Güney Kürdistan'da çok büyük bir sempatisi vardır bu şeyin PKK'nın oradaki gerillanın direnişi falan. Herkes sempati duyuyor. Kalkıp böyle kolay kolay böyle parlamentoda da şurada burada kalkıp bir terörist suçlaması yapıştıramazlar diye düşünüyorum.
Evet. Böyle bir diyelim ki böyle bir şeye Türkiye girişti. Irak'ın meclisten bu kararı çıkartmamasına rağmen böyle bir şeye girişti. Barzani taraftarları haricindeki bütün diğer örgütler ortak mücadele kararı alırlar mı yoksa belki de alınmıştır, bilmiyoruz.
Yok
Yani Talabani, PYD, PKK, tüm bunlar ortak bir karar alır mı?
şimdi şöyledir yani hani Barzani taraftarı diyorsunuz da Barzani'nin taraftarı falan diye bir şey yok. Yani oradaki halk hepsi bunu istemiyor. Kalkıp kendisiyle savaşmak istemiyor hiçbir zaman. Ancak şu vardır yani bu hani Türkiye ile beraber veya da Türk ordusuyla beraber, Türk güçleriyle beraber kalkıp ortak bir şey yapıyorlarsa da bu özel kuvvetlerdir. Gülen güçleri vardır. Onlar Barzani'nin özel şeyleridir, güçleridir. Yani Barzani ailesinin özel güçleridir. Bir de Zerevani vardır. Zerevani de zaten bu Türk subayları tarafından eğitilmiş bir güçtür. Onlar da özel kuvvetlerdir. Yani özel kuvvetler. Onlar da PDK'ye bağlıdır. Bir de şeydir, bir de bu Peşmerge Roj diye bir oluşum vardır. Bu da en fazla buradaki Rojavalı gençlerden falan oluşmuş bir şeydir. Hani paralı askerlerdir. Onlar da Barzani şeyine bağlıdır. Bu üç güç olsa Peşmerge komutanları, bu peşmergeler, güçler falan, onlar böyle bir şey ne isterler ne de girişirler hiçbir zaman. Ayrıca tabii başka şeyler, yani oradaki halkı şey yapamaz, yani bunu kabul etmez, hiçbir zaman kabul etmez. Şimdiye kadar yani bizim izlediğimiz kadarıyla tepkiler çok büyüktür. Halk nezdinde, tüm örgütler, partiler falan filan. Bunların nezdinde çok tepkiler vardır. Yani bunu kabul etmezler hiçbir zaman.
Şimdi hangi iktidar gelirse gelsin Türkiye mutlaka bir dönem Musul-Kerkük olayını konuşuyor. Yani sanki biz bir şekilde oraları alacağız, işte Türkiye'nin sınırlarını genişleteceğiz gibi bir şey. Bu oralarda nasıl karşılanıyor? Yani bu ciddi olarak kendi aralarında da tartıştıkları bir konu mu? Acaba Türkiye bir gün böyle bir şeye kalkışır da bize savaş açar mı ya da el koyar mı diye bir endişe var mı, yoksa gülüp geçiniliyor mu?
Ya şimdi Türkiye'nin genişleme planları bu misak-ı milliler falan, bu zaten Türkiye'nin nezdinde artık böyle bir çıtayı yükseltmişler ki artık Türkiye içinde kimse buna karşı çıkmıyor, yani çıkamıyor. Veya da en azından olursa iyidir gibilerde bir şey yapıyorlar, geçiştiriyorlar. Yani yoksa hiç birisi kabul etmez. En fazla da bu son zamanlarda da gördüğü gibi bu Türkmen üzerinden oynanıyor bu oyunda. Sanırım bu Türkmenler de artık gerçekten de bir şey olursa onlar da bu meseleye kurban giderler. Yani çünkü ne Araplar böyle bir şey severler, ne de Kürtler severler. Bu Türkmenler zaten azınlıktır. En sonunda bütün güçlerine rağmen, bütün Barzani'nin desteklerine rağmen siz de gördünüz 15 şeylerden temsilciden bu Kerkük Meclisi'nde bir kişi çıkardılar.
Bir kişi çıkardı.
Onun yani zayıf bir şeydir. Yani başka bir şey yapamazlar. Onun için sanırım bu Türkmen meselesi üzerinde oynanıyor. Ki bu Türkmenler de böyle bir şey istemiyorlar. Türkmenler de yani bazıları işte Şii'dir, bazıları Sünni'dir. Aralarındaki çelişkiler de vardır. Yani onlar da tek el değil.
Bu sadece bir Türkmen cephesi vardı. Onun üzerinde oynanıyorlar. İşte bir parazit yapıyorlar. Yoksa gerçekten de öyle bir şey yapmazlar. Tabii artık bir işgal meselesi gelişince o başka bir şeydir. İşgalla zorla bakıp Türk askerleri veya Türk ordusu oraya gelecek de hani mesela Afrin'de nasıl değiştirdiler? Afrin'de veya da Giresun'da veya da Serikani'de giriyorlar, işgal ediyorlar. Ondan sonra demografik şey değiştiriyorlar. Demografiyi değiştirmeye çalışıyorlar. Böyle bir girişimlerde bulunursa o başka bir şeydir. Ama böyle normal olarak yani oradaki halkın veya oradaki halkların kabul etmesi mümkün değil.
Şimdi diyelim ki Türkiye böyle bir harekata girişti. İşte adını süpürme harekatı diye adlandırdığı harekata girişti. Yani demektir ki oradaki Kürtleri, PKK'lileri başka bir yere doğru gönderecek gibi bir harekat bunun adı. Sizce nereye doğru gönderebilir? Suriye olabilir mi bu, yoksa Irak içerisinde değişik bölgelere dağıtıp böyle bir niyetim var?
Vallahi bilmiyorum artık onların niyeti neyse sanırım öyle bir şey imkansız görünüyor. Yani öyle şey yapamaz. Daha önce gördük. Bu işte Gare meselesinde gördük. Hani bu rehineler falan vardı. O sadece hem orayı ele geçirmek, bilmem şey yapmak, pis yapmak üzerine gitti. Oradaki 13 tane rehineyi öldürüp bile geri döndüler. Başka bir şey yapamadı. Onun için zordur yani.
Evet.
Bir şey zordur ki daha önce şey yani bu hani Gare'ye ulaşmadan önce biliyorsunuz 2-3 gündür işte bu Metina meselesi, bir de Zap meselesi, bunlar bütün dinçler, bunlar hepsi yoldadır. Onlardan oraları ele geçirmezse Gare'ye yaklaşması imkansızdır. Onun için yani oradaki güçlerin sökmesi veya bir yere gönderilmesi söz konusu olamaz. Bataklıktır gerçekten. Yani bu 3 seneden beri biliyorsunuz, 3 seneden fazla oldu. Yani hep böyle sürekli operasyon, operasyon. Kayıplarını gizlediklerine rağmen işte binlerce asker öldü. Zaten bu oradaki kaynaklar yani bu HPG kaynakları falan günlük olarak bilançoyu veriyorlar. Daha dün mesela Metina'da 3 tane asker öldü. Yani hiçbir şey yoktu. Tamam, yani bu savaş ki zaten Iraklılar da söylüyor. Yani hatta bugün bu görüşmeyi yorumlayanlar falan Iraklılar da diyor yani orada ne Irak onları oradan sökebilir, ne Türkiye sökebilir. Hiç kimse o dağlardan kalkıp ne savaşabilir ne de sökebilir. Yani bunlardan şeyde düşünmesinler diyorlar yani.
Evet. Peki böyle bir girişimden sonra hep şu konuşuluyor. Esas hedef Suriye diye konuşuluyor. Bu saldırının, bu süpürme harekatı girişiminin devamı olarak Suriye'ye doğru Türk askerlerinin yöneleceğini düşünüyor musunuz?
Şimdi bu herhalde beraber planlamışlardır. Sanırım hani bu kafayla böyle giderlerse şey yapabilirler yani saldırabilirler. Yani bir kara hareketi falan bulunabilirler. Şimdiye kadar dronlarla, morlarla falan şey yapıyorlar. Bu zaten bu hava savunma güçleri falan bizimkilerde pek yoktur. Beceremiyorlar. Bazılarını da normal silahlarla düşürüyorlarsa o başka bir şey. Ama genellikle karşı koyamazlar ki zaten bu en çok da sınır üzerinden uçuyorlar. Yani hani böyle fazla içeriye girip de formal değil de sınır üzerinde biliyorsunuz bütün Rojava bu sınır boyunda oluyor.
Evet.
Bu sınır geçmeden içeride vuruyorlar işte. Yani böyle oluyor. Ama kara hava harekatine girişirlerse sanırım öyle onların beklemediği şeyler olur yani. Beklemediği bir direnişle karşılarlar ki daha önce denediler. Yani bu Afrin'de mesela bu 2018'de biliyorsunuz o zaman herkes sustu. Bir şey demedi. Ve bir konsensus vardı yani bunun için. Hem Rusya hem Suriye'nin de içinden hem diğerleri koalisyon sustu. Herkes sustu. Ve Afrin halkı tekrar başına bıraktılar. Buna rağmen de 58 gün direndiler. Tüm Türkiye bu şeyler. Hatta o zaman bu AWACS uçakları bile kullandı. Almanya'nın tankları kullandı. Her şey kullandı. Şimdi bu değişebilir yani. Bunu hem konjonktür böyle bir kara hareketini şey yapmaz, el vermez. Hem de olursa da sanırım buradaki hem halk hem buradaki güçler de, savunma güçleri de çok şey değişir. Yani Türkiye çok şey kaybeder diye düşünüyorum. Onun için göze alamazlar.
Evet, şu andaki durumda işte kara harekatı için mutlaka bir hava harekatı desteği gerekiyor. Bir sürü şey için. Şu an böyle bir şeyi Afrin gibi başlatsa hava harekatı yapabilir mi? Müsait mi Suriye, Rusya ya da Amerika böyle bir hava harekatının başlatılmasına izin verir mi? Bununla ilgili ne diyebilirsin?
Daha önce de verdiler yani bu Afrin meselesinde.
Evet.
Biliyorsunuz birinci gün saldırısında 72 tane uçak kalktı. Kimse şey yapmadı. Yani oradaki burada bulunan, Suriye'de bulunan büyük güçler izin verirlerse yapabilirler. İzin vermezlerse de yapamazlar. Yani hatta bu işte bu Fırat'ın doğusu mu ne diyelim artık o koalisyon güçlerinin kontrolünde ve Fırat'ın batısı Rusların elinde. Yani onlar müsaade etmezlerse bu hava hareketi yapamazlar diye düşünüyorum.
Evet.
Hatta bağlıdır. Yani ne zaman buna karşı Türkiye'de neler alınacaksa yani bu izin vermek için bunun karşı ne alacaklarsa bilmiyorum. Oradaki pazarlıklar neler olacaksa bilmiyorum. Ama söylediğim gibi böyle görünüyor ki konjonktür buna müsaade pek etmiyor.
Evet, çünkü yani oldukça bir zaman geçti. Her şey biraz daha değişti diye düşünüyorum. O yüzden sordum bu soruyu. Yani şu anda böyle bir şeye Türkiye girişir mi? Şöyle bir şey hiç tartışılıyor mu? Yani her şeyi Erdoğan üzerinden tartışıyoruz. Biz Türkiye'de de aynı şekilde tartışıyoruz. Yani bu kararları Erdoğan alıyor, Erdoğan veriyor, Erdoğan ya da durduruyor gibi. Sizce Türkiye'nin Kürt meselesine bakışı siyasi mi askeri mi?
Evet.
Yani bu kararları siyasi olarak Erdoğan ya da yerine gel önceki işte Özal, Turgut Özal, önceki Süleyman Demirel ya da partiler mi alıyor, yoksa bir askeri kanat bu işin bu şekilde çözülmesini mi istiyor?
Yok sanmıyorum. Şimdi daha önce biz derin devletten bahsediyorduk. Sanırım bu derin devlet hala vardır. Derin devlet bu politikayı artık Erdoğan'a bırakmıştır. Erdoğan'da bir tek şeyi vardır. Ben iktidarda kalsam yani ne olursa onu yaparım diye. Bunu da şey yapmış yani böyle bu şovenizm dalgasını öyle bir yukarıya çıkarmış ki oradaki bilmiyorum yani oradaki halk görüyorsunuz. Halk artık bir Kusura bakmayın ama bir sürü gibi artık onları yönetiyor. Yani bir şeye çevirmiş. Bunu destekleyenler falan kimse böyle düşünmüyor. Ama ancak kendisi bu garantilemek için öyle konuşuyor. Yani bu şeriat meselesi, bilmem şunlar, bunlar, Müslümanlık falan. Yani bir de bütün türlü, her türlü oyun da sadece kendini iktidarda tutabilmek için şey yapıyor. Ama öyle görünüyor ki yani bir yere gelince her şeyi kaybedecek. Yani mesela biz ikide bir hep söylüyoruz. Yani bu Kürt meselesi veya da Kürt sorunu Türkiye için bir kara deliğe dönüşmüş. Her şeyi kaybediyor. Kendisi de artık böyle düşünürse, bunun farkına varırsa, yani 40 senedir bu savaş bu Kürt meselesinin çözmemesinden geliyor. Bir düşünürse, ben bunu çözsem hem iyilik yapmış olurum, hem Türkiye'yi bu beladan kurtarmış olurum, hem de halkın, Kürt halkının düşmanlığından da kurtulurum. Böyle bir şeyden düşünürse bunu kendisi yapabilir sanırım. Ama artık şimdi öyle karışmış ki gerçekten de şimdi artık yani buradaki Türkiye'deki egemenlerin kimin yönettiği pek belli değil. Acaba Bahçeli mi, Devlet Bahçeli mi yürütüyor, yoksa Erdoğan mı yürütüyor, yoksa oradaki çeteler mi yürütüyor, mafyalar mı yürütüyor? Yani öyle birbirine karışmış ki kimin yönettiğini bilmiyoruz. Hatta mesela bu derin devlet falan da öyle diyordu. Bu derin devlet bunların hepsinin kapsıyor, yoksa şey mi, artık ordunun bir fonksiyonu kalmamıştır diye düşünüyorum. Yani ordu olarak sanırım öyle bir fonksiyonu kalmamıştır. Zaten hepsini değiştirdi. Buradaki subaylar falan hepsi İmam Hatip okullarından falan getirdi, yerleştirdi. Yani o eski ordu eski şey değildir yani. Hepsi zaten Erdoğan ağzına tutuyor. Ve bunu çeşitli yerlerde de siz de gördünüz. Nasıl bizdeki diktatörlerde herkes kalkıp alkışlıyor mesela Cumhurbaşkanı falan, askerler de öyle alkışlıyor. Yani sanki artık Erdoğan ağzından ne çıkarsa çıkarsa onlar için bir kutsallık meselesidir. Böyle bir ordu bir şey yapamaz. Diğer güçler ne derece kadar yaparlar artık bunu da bilemiyoruz. Gerçekten oradaki bütün şeyler mesela bu yargı mı diyelim, ordu mu diyelim, siyaset mi diyelim, hepsini kendi eline geçirmiş. Ne tek adam rejimidir. Yani böyle de oynuyor artık. Ve bunu da normal bir siyasi veya da bir dahası olsa o da böyle, ama bunun hepsini de kalkıp bu Kasımpaşa kafasıyla yürütüyor. Yani onun için de gitgide bir batıyor, yani gerçekten batıyor. Nereye kadar varacaksınız? Ekonomiyi gördünüz nelere şey olduğunu ki daha da yani bizim izlediğimiz kadarıyla İleride daha büyük belalar gelecektir yani şeylerde. Zaten yani halkın artık aşk bilmem ne olduğunu görüyoruz. Bir itibarı kalmamış hem diplomaside hem siyasette. Yani Türkiye gerçekten böyle layık olmadığı bir konuma konmuş, sürüklemiştir. Artık bunun farkına varırsa, bir şey düzeltmeye çalışırsa, o gerçekten düzeltme bir Kürt sorunun meselesinden geçer. Yani o gerçekten bir çözüme falan böyle ciddi olarak yaklaşırsa, sanırım bir Türkiye'nin kurtuluşu için bir başlangıç olabilir.
Evet, çok teşekkürler Salih Müslim programa katıldığın için.
Sağ olun. Size de başarılar.
Teşekkürler. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Tabii bir de bunun Erbil görüşmeleri var. Onları da izleyeceğiz. Onlarla ilgili de yarın ayrıca görüşlerimizi aktaracağız. Bir dahaki programda görüşmek üzere.